Mimar Sinan ne kadar zamanda yapmış bunu? 50 yılda yapmış kardeşim. 50 yılda yapmış bütün bunlar işte. Allah gani rahmet eylesin. Niye? İşte bu zamanını düzgün ve uygun kullanarak yapmış bunları. Zaman tuzakları, sistem sorunları, onlarla boğuşmak. Halkın yaklaşımı, maalesef zaman öldürücü şekilde. Önem ve öncelik, aciliyet sorunları, erteleme alışkanlığı, işkolik olmak, o da ayrı zaman hastalığıdır. Bazıları işkoliktir ve iş çıkartamaz. Acelecilik, pürtelaşlık, kırtasiyecilik, maalesef bürokrasi de bizim çok başımızdan gelen hadise. 50 yere imza attırıyorlar bir tane şey için. Aşırı titizlik, hayır diyememek, gereksiz telefonlar, bakın bu tarafa geldiğimiz zaman, verimsiz toplantılar, karar verme sorunları, yetki devredememek, dağınıklık, sohbetseverlik, teknolojiyi etkin kullanmama ve aynı anda birçok işle uğraşmak, işte bunlar zaman tuzaklarıdır. Ve arkadaşlar her yerde olmaya çalışan hiçbir yerde olamaz. Bunu unutmayın. Her yerde olmaya çalışan hiçbir yerde olamaz. Dikkatini ve enerjisini birçok iş arasında dağıtan başarısızlığın kapısını aralamış olur. Ha, bu demek değildir ki. Bu demek değildir ki iş havale ederken dikkat etmeyin. Yok yok, dikkat edin. Diyorlar ki bakın, bir işin mutlaka yapılmasını istiyorsanız o işi yapanların içerisinde en meşgul olanına o işi havale et diyorlar. Niye? Çünkü adam iş yapmasını biliyor kardeşim. Öteki adam boşsa iş yapmasını bilmiyor ki, onun için boş. Herkes ondan sakınmış. Zaman akışının farkında olun. Ve zaman artık geri gelmiyor. Getirisi en yüksek ancak ikamesi olmayan tek kazancın bilincinde olalım. Bireysel ve örgütsel verimliliğin ve etkinliğin zamanın etkin yönetiminin bir sonucu olduğunu unutmayalım. Kişisel amaçlar için harcanan zamanın kişinin daha verimli kullanmasına katkıda bulunması lazım. Yani biz bugün mutlaka iş yerlerinde, benim kendi bulunduğum yerlerde de öyle, diyorum zamanınızı iyi ayırın. Bu zamanın bir kısmını da kendi kişisel gelişmeniz için ayırın. Ve onu da etkin kullanın. Şöyle saatlere baktığımızda bugünkünün maalesef tersini görüyoruz. Bakın bu bilimsel bir çalışma. Verimlilik ve saatlere bakın. En verimli çağımız sabah saatidir. Bu saatte uykuyla geçiriyoruz kardeşim çoğumuz. Ben kendi nefsime söylüyorum. Ondan sonra öğleye doğru bu düşer. Öğleden sonra biraz daha kalkar ve akşam üzeri böyle tekrar ölür gider. Gece yarılarına kadar sen ders çalıştığını iddia et, vaktini heba ediyorsun. Sabahın o güzel zamanı değerlendir. Onun için mesela eğitimde biz dersleri sabaha koyarız, uygulama saatlerini falan öğleden sonraya koyarız. Bu aslında bir bilinçsel çalışmadır. Onun neticesidir. Onun için bu zamanı güzel değerlendirelim. Ve bir de işleri önem ve aciliyet düzleminde değerlendirelim. Ne demek bu? Bakın, şu düzlemde 4 ana bölme var. İşte önemli ve acil işler, önemli ve acil olmayan işler, önemsiz ama mutlaka defedilmesi gereken acil işler, bir de önemsiz ve acil olmayan işler. İşleri bu şekilde ayıralım. Nedir bunlar? Goethe diyor ki, önemli şeyler asla önemsiz şeylerin insafına bırakılmamalıdır diyor. Demek ki önemli şeyleri bilmemiz lazım. Ve bunlar nedir? Bakın en önemlileri belli sürece tamamlanması gereken projeler, krizlerin çözülmesi, çözüm bekleyen sorunlar, toplantılar, hazırlıklar, bunlar önemli konular. Mutlaka bunların önem verilip zamanında yapılması lazım. Bu da acil değil ama planlama çalışmaları. Vakit buldukça bunu mutlaka detaylı yapmamız gerekiyor. Şu ise amaçsız telefonlar, ziyaretler, bazı raporlar, hemen yapılması gereken işler. Bir an önce def edin bunları başınızdan. Onlardan kurtulun. Şunlar ise bunlardan kaçın. Boş işler, kaçış faaliyetleri, ilgisiz yazışmalar, aşırı televizyon izleme, internette gezinme, haber okuma vesaire, bunlardan sakının. İşte bunlar mutlaka yapılması lazım. Öbürlerinden de kaçınmak gerekir. Diğer bir önemli nokta, bugün maalesef benim şahsen başında olduğum bir hadise. Yani bakıyorum benim masam darmadağınık. Ya masan dağınıksa kafan da dağınık oluyor bunun. İnanın böyle. Dağınık masa. Canım her şeyin nerede olduğunu biliyorum. Ya elinin altında. İşte yanlış. Masan dağınıksa kafan da dağınıktır kardeşim. Düzenli bir insan değilim. Niye düzenli değilsin? Düzenli ol. İşimi gayet güzel yapıyorum, sen ona bak. Olmaz. O sen onun masanı düzenleyemiyorsan işini de düzenleyemiyorsun demektir. Ancak benim düzenleyebildiğim kadar düzenliyorsun, kendin bir adım öte atamıyorsun demektir. Ne kadar zeki olduğumu göstermek için değil mi? Neye elimi attığım her şeyi buluyorum. Oldu mu böyle saçma şey? Çok çalıştığımın göstergesi. Masa kalabalık olunca bazıları derler. Ya çok çalışıyor. Amma da evrak var adamın masasında. Geçen gün bizim bir idareci öldü. Ya odasına girdim hocam hayran kaldım diyor arkadaş. Hep diyor böyle. Demek ki adam beceriksiz kardeşim, onları tasnif edememiş yani. Arkadaşlar önemli noktadan bir tanesi mutlaka ajanda tutun. Akıllı telefon kullanmaya çalışın. Ama akıllı telefon akıllı kullanın. Telefon sizi kullanmasın. Siz telefonu kullanın. Ajanda, telefon, bilgisayar birbirine uyumlu olmalıdır. Bakın ben her sabah işe gittiğim zaman işte şu ajandam var. Burayı açarım. 5 dakika düşünürüm. Acaba o gün ben ne işler yapmam lazım? Bunları bir listelerim. İş bittikçe de oraya tik mark koyarım. Akşama kadar bakarım. Ertesi güne taşan var mı yok mu? Varsa neden dolayı taşmış? Onu da raporunu yazarım oraya. Bakın benim sürekli ajandalarım vardır. Ha bir şey mi oldu? Zaman içerisinde hemen gider. Kardeşim ben sana 28 Şubat'ta şöyle şöyle demiştim diye arkadaşa söyleyebilirim. Aynen buradan çünkü hatırlarım artık onu. Mutlaka ajanda tutun. Ben artık diyecekler ki şimdi gençler efendim çağın dışındasın sen, kağıt kullanıyorsun. Biz elektronik telefon kullanıyoruz. Tamam onu kullanın. Ama ajandanızı yapın. Ajandayı ihmal etmeyin.
Sonra uzun vadeli tespit, uzun vadeli planlar yapın. Ama uzun vadeli tespitler yapmayın. Çünkü onlar sizi sürekli uzun vadeli düşündürmekten kısa sürede yapmanız gereken işlere engel olabilir. Onlara dikkat edin. Ajandanızda gerektiğinde şu tarihe kadar yapılacak tarihleri bildirin. Ve arada sırada eğer aslarınız varsa sizinle beraber çalışanlar, onların da ajandalarını kontrol edin. Yani zamanı gelmeden bile bir vesileyle kontrol edin ki ne kadar ilerlemiş. Çünkü oradan gelecek sonuca göre sizin de başarınız etkilenecek. İşte biraz zamanı verimli kullanmak için not defterini kalemi eksik etmeyin dediğim gibi. Ve aklınıza gelen konu ne varsa not edin. Ha bir de diğer bir nokta sevgili arkadaşlar. Bu deftere siz başka şeyler de yazabilirsiniz. Mesela benim bazen bakarsın aklıma bir devre gelir. Devre şemaları çizerim buraya. Elektrik mühendisiyim ben. Devre şemaları çizerim. Buradan kesinlikle sayfa yırtmayın. Ya çok saçma bir şeymiş bu be. Bir çizgi at üzerine. 3 gün sonra ben amma zekiymişim dersin onu görünce. Çünkü o bir fikirden çıkmıştır. Katiyen yırtmayın. Mutlaka tarih koyun ve sıralayın. Ajandada da önemli noktalar bunlardır. Benim böyle bir defterden doktora tezim çıktı. Başka bir özelliği daha var. Mesela bugün artık işte ihtira beratları var, patent falan denilen nesneler var. Onlar için bile bu delil olabilir. Niye? Mahkemeye götürürsün, günlük her şeyin önünde kendi el yazınla o delil olarak kullanılıyor. O kadar önemli. Ve ayrıca başka bir şey daha var. Senin bilgisayarına müşteri bulunur, çalarlar ama bunu kimse çalmaz. Anlamazlar çünkü. Benim fizik profesörü saygıdeğer bir arkadaşım var. Cidde'den işte dönerken Türkiye'ye bir video kutusuna kitaplarını koymuş. Hayıflanıyor kitaplarım gitti diye. Eyvah dedim, sen bol miktarda küfür yedin dedim. Niye dedi? Adam onu video çalıyor diye çaldı. Kitapları çalıyor diye çalmadı ki. Video kutusuna koymuş. Bunlardan bahsettik. Bir de diğer bir nokta. Allah sıhhat hayatını daim eylesin. Korkut Özal Bey bunları bize şey yapmıştı. Oğlum demişti, hiç unutmuyorum. En iyi iyinin düşmanıdır demişti. Yani en iyi yapacağım diye iyiyi terk etmeyin. En iyi yapmayı hedefleyin ayrı. Fakat onu yapacağım diye bakarsın vakit dolmuştur, projenin zamanı geçmiştir, sen cezaya binmişsin. Olmadı. Olmadı. Onun için daima bu dengeyi sağlayın. İnsanlık tarihine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bana göre insanlık tarihi Adem Aleyhisselam'la başlıyor. Benim birinci ceddim Adem Aleyhisselam'mış. Ha, başkaları başkasını tanıyormuş, o beni ilgilendirmez. Yani ceddi Adem Aleyhisselam'ın başkası varsa onu ben bilemem. Onları ben bilmiyorum. Öyle iddia edenler var çünkü. Adem Aleyhisselam Nuh tufanına kadar olan zamana kadar fazla bilgimiz yok. Tarih öncesi devirde onlar. Nuh tufanı hepsi silindi bunların.
Bugün işte bulmaya çalışıyorlar falan, o da belli değil. Ondan sonra eski çağlar var. Nuh tufanından Batı Roma'nın çöküşüne kadar Orta çağlar var. İşte bu bizim İslam çağıdır aslında. Endüstri çağı var ve bugün 1950'lerden itibaren bilim çağı var. Ve 1953'ü bilim adamları bir sınır olarak koyuyorlar. Neymiş o sınırı biliyor musunuz? Amerika'da mavi gömleklilerle beyaz gömleklerin sayısı aynı olmuş. Yani endüstri sektöründe çalışanlarla sivil sektörde çalışanların veya hizmet sektöründe çalışanların sayıları aynı olmuş. Ondan sonra hizmet sektörü arttı. Bu endüstri sektöründeki çalışanların sayısı azaldı. Onların yerine robotlar vesaire gelmeye başladı. Ve bugün gittikçe onun için bilim çağı deniyor. Ve 70'lerden sonra artık eğitim değişmeye başladı dünyada. O çağa uyumlu eleman yetiştirmek için. Çünkü daha önceki eleman yetiştirme tamamen endüstri çağına uygun eleman yetiştirmek içindi. Onun için bakın Hazreti Ali Efendimizin bir tavsiyesi var. Ne diyor? Çocuklarınızı yaşadıkları çağa göre değil, onların yaşayacakları zamana göre yetiştirin diyor. Artık bugün bilim çağına göre yetiştirmek durumundayız. Yani ben belki şunun ucunu görebiliyordum uzaktan. Biraz yaklaştım, burayı gördüm. Biraz daha yaklaştım, buz kütlesinin altında bir şey gördüm. Bugün cihazlarla çok daha derinini görebiliyorsam benim gençlerimi o derinliklere göre de yetiştirmem gerekiyor. İşte önemli nokta bu. Bakın 1954'te bilgisayar yapılmış. Şu bilgisayarı yapmışlar. Demiş ki adam, o 54'te bilgisayar yapan adam. Tabi o zamanki bilgisayarlar devasa, belki bu binayı alan şeyler. 50 yıl sonra demiş, bilgisayarlar eve girecek demiş. Evlerde kullanılacak. Ve böyle olacak demiş. Yani 54'te 2004'teki bilgisayarı bu şekilde tahayyül etmişler. Düşünebiliyor musunuz? 2004'te benim hem bu bilgisayarım vardı hem bu bilgisayarım vardı. Demek ki teknoloji çok hızlı gelişiyor ve bizim hayal edebildiğimizden daha ileri gidiyor. İşte bunları da bizim düşünmemiz gerekiyor. Eğitimde o zaman yeni yaklaşımlara ihtiyacımız var. Nedir bu yeni yaklaşımlar? Bunlar bakın, teknolojik yenilikler bir toplumun kültürel zenginliklerinin, icat gücünün ve sorunların üstesinden gelme arzu ve yeteneğinin kanıtlarıdır. Bunlar bir gerçek. Onlar toplumdan etkilenir, toplumu da etkilerler. Ayrıca daha önceleri işte endüstri çağında teknolojik gelişmeler usta çırak ilişkileriyle aktarılıyordu. Yani ustasından öğreniyordu. Hala o geçerli çünkü endüstri her zaman var. Fakat bugün gerçek ilişkiler ise teknolojik gelişme, bilimsel bilgi ve mühendislik tasarıma dayanmaktadır. Peki bu tasarım nedir? Ona bakmamız lazım. Nasıl elde edilir bilgisayar bilgi? Ne diyor Peygamberimiz? Zandan uzak kalın. Zanna dayanarak söylenen sözler sözden en yalandır diyor. Demek ki zannımca diye bir şey yok.
Gerçekten bilimsel olarak ispat edilmiş nedir? Onu öğrenip ona göre konuşmamız lazım. Peki nasıl elde ederiz bu yılda bilimsel bilgileri? İşte öğrenmeye çalışmakla elde ederiz. Yani talim ve terbiyeyle elde ederiz. Ve Mark Twain'in güzel bir sözü var, hoşuma gider her zaman. Eğitim kafayı geliştirmek demektir, belleği doldurmak değil diyor. Bir gün Cidde'de bölüm başkanı çağırdı. Gittim, hayrola ne istiyorsun dedim. Ya dedi, bir kopyadan yakalanmış bir çocuk dedi. Ne yapmamız lazım? Orada kopyanın cezası çok ağır. Ne çekiyormuş çocuk dedim. Formüller. Vallahi dedim, ben olsam hocayı cezalandırırım dedim. Talebeyi değil dedim. Niye dedi? Ya kardeşim dedim, mühendislik formülü ezberlemek mi kullanmak mı dedim. Ona karar ver. Şimdi dolayısıyla yani kafayı geliştirmektir, belleği doldurmak değil. Bunu unutmayalım. Tasarım dostlarım bizim Zekai Şen'in şeyiyle 5T kavramından geçer. Yani tasarım dediğimiz nesne şu 5 tane T'nin bir araya gelmesinden ibarettir. Şöyle bu yana biz saat yönü diyoruz galiba, bu yana biz tavaf yönü diyoruz. Şöyle bir tavaf edersek tasarım etrafında ne görürüz? Önce tahayyül, geniş düşünebilmen lazım. Geçen bir arkadaşım anlatıyor. Ben diyor eleman alımında normalde mülakata girmem ama diyor, hasbelkader bir evrak almak için girdim diyor. Bir firmada çalışacak bir mühendise soru soruluyor. Oğlum ne olmak istersin? Burada şef olmak isterim efendim diyormuş çocuk. Niye? Babası işçiydi. Babasının gördüğü en yüksek kişi şefti. O da orada şef olmak istiyor. Tahayyülü bu kadar. Halbuki oraya ne katkıda bulunabilecek, neler yapabilecek, onlardan faydalanması ne fayda sağlayabilecek, onları tartamıyor. Siz eğer hayal edemiyorsanız onu geliştiremezsiniz. Onun için büyük düşünmeyi öğrenmemiz lazım. Ama büyük düşünüp de lokmayı da büyük yutarsak boğuluruz. Lokmayı da küçük küçük yapıp ona göre kademe kademe almamız gerekiyor. İkincisi tefekkür. Buna İngilizce'de conceptual design derler. Yani ben acaba bu tahayyüle varabilmek için, yani o hedefe varabilmek için hangi yoldan gitmem daha uygundur? Hangi yol beni en emin şekilde getirir? En az zararla getirir ve en başarılı olurum? Onları tartabilmektir. Sonra onu uygularız, tahakkuk ettiririz. Ondan sonra onu bu sefer hem laboratuvarda hem dışarıda bol bol deneriz. Acaba yeterli şekilde ben bunu geliştirmiş miyim diye. Ondan sonra da bugün maalesef çok önemli konu oldu, teslim. Onu müşteriye ben nasıl veririm? Müşterinin bunu kullanmasını sağlayacak eğitim nasıl verebilirim? Kitapçığını nasıl hazırlarım? Kargoyu nasıl gönderirim? Bugün bakın internet üzerinden alışveriş yapıyorsunuz. Bütün firmaların şikayeti lojistikte. Hamal buzdolabına diyor öyle bir darbe vuruyor ki diyor arkadaş, dışarıdan bir şey görmüyorsun. Açtım buzdolabı arızalı. Ondan sonra geri gidiyor. Oradaki hamalın düzgün eğitilmemesinin işte size bir sürü yansıması meydana geliyor.
Peki o hamalın öyle sıkıntısı var. O zaman ne yapacaksın? Sen mühendissin. O hamalı da eğitemiyorsun. O zaman kardeşim hamallarına bir cihaz ver. Merdivenleri tıkır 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 cihaz çıkartsın. Başka yapacak bir şey yok. İşte bir tasarımda da başarılı olmak için arkadaşlar ekonomik etmenler nelerdir? Emniyet, hijyen, sağlık, güvenilirlik, estetik. Bakın şu elime yakışıyor. Kabaca bir şey olsa yakışmaz. Estetik işte bu. Etik ve sosyopolitik koşullar göz önüne alınmalı. Yani şu hayalinizi büyük düşünün ama büyük hareket etmeyin. Siz ufku görecek şekilde kendinizi yetiştirin ve düzenleyin. Önemli olan bu. Bu arada insanlara saygı öğrenmemiz lazım. Japonlara başarısını sorduğunuz zaman biz diyor üç şeye bağlı diyor. Bir, insanlara saygı. İki, israfı önleme. Bakın tasarruf değil, israfı önleme. Üçüncüsü de diyor kaizen, sürekli gelişmeyi hedeflemek diyor. İşte ne diyor Peygamberimiz? Kalbinde minicik kibir olan kimse cennete giremez diyor. Ya ne kadar büyük bir söz. Allah razı olsun. Bakın Tevfiznameden bakıyorum İbrahim Hakkı Hazretlerinin. Ne diyor? Hiç kimseye hor bakma, incitme gönül yakma, sen nefsine yan çıkma, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler diyor. Kimseye hor bakma. Herkesi kendi haliyle hoş gör. Ve bize artık yönetici ruhu değil, yönetici ruhu kişi nedir? İşi doğru yaptırmaya odaklanır emirler. Bugün artık yönetici ruhu değil, lider ruhlu insan lazım bize. O nedir? Doğru işi doğru yaptırmaya odaklanır. Yani kendisi önce yapar, gösterir, eder, yetiştirir. Ondan sonra da onu güzel bir şekilde uygulatır. Böyle insanlar lazım. Peki bütün bunları yaptık. Ne oluyor biliyor musunuz? Benim küçüklüğümde rahmetli annem işte böyle ekmekte saçta ekmek pişirirdi. Ama ne güzel, biz sabırsızız. Çiğ çamur yerdik daha iyice ısınmadan. Artık saç tavlanır, tam tavına gelir. Bir bakar ki Allah, hamur bitmiş. Hamur biter. Ondan sonra işinizi kurarsınız. Çarklar dönmeye başlar. Tıkır tıkır her şey yürüyor. Fıstık gibi gidiyor. Aman ne kadar güzel. Aman öyle heyecanla devam ediyorsunuz. İş tavlanır. Bir el sizi onun içinden çekiverir. Ömür biter. Böyle. Onun için ne diyor Fazıl rahmetli? Ömür ağaç dalında savrulan bir yapraktır. Ne kadar genç olursan ol, sonun kara topraktır diyor. Bitti, sonumuz da o. O zaman ne yapmak lazım? Ha, bakın Muhteşem Süleyman'ın burada muhteşem bir tavsiyesi var. Bugün o siz filmlere falan inanmayın. Adamın ömrünün net 10 seneden fazla at üzerinde geçmiş ya. Sen gel de bugün orada zevk sefa aleminde geçen bir adam gibi onu göstermeye çalış. Yani bu kadar, çok özür dilerim hocam, edepsizlik olmaz. Ben şahsen utanıyorum. Kusura bakmayın onları duymaktan bile. 72 yaşında adam orada harp meydanında neredeyse vefat ediyor. Ve diyor ki bakın, kendisinin divanı vardır.
Zigat var seferinden sonra şunlar diyor. Ne diyor? Ben bunu okuyamam tabii. Ramazan hocamın yanında aslında suyu edeptir benim bunu okumaya kalkmam ama bu failatun, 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 failun aruz veznine yazılmış bir şiir. Ben nasıl okuyayım bunu? Mühendis anlamaz bu işten. Ama okumaya çalışayım. Alem içre muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Hep bunu söylerler. Altını okuyalım bakın ne vardı. Mefharet dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtı saadet dünyada vahdet gibi diyor. Benim için de bu son iki tane çok önemli. Bütün dünya ikisini bilir. Efendim halkın gözünde iktidardan, zenginlikten değerli bir şey yok. Halbuki şu cihanda bir nefes sıhhat gibi mutluluk gibi olmaz. Tamam doğru. Ama alttaki nasıl? Saltanat dedikleri şey cihan kavgasıdır diyor. Dünyada Allah'la bir olmaktan daha mutlu bir şey yoktur diyor. Talih yoktur. Önemli olan bu mutluluğu yakalayabilmek. O zaman bakın rüzgarı kontrol edemezsiniz. Ama güzel kullanabilirseniz yelkenleri, dümeni, o zaman ne yaparsınız? Rotanızı tutturursunuz işte. İşte zaman kullanımının en önemli noktalarından bir tanesi budur. Muhammed İkbal ne demiş? Pakistan'ın meşhur şairi. Sen ki Allah'ın bak diye hitap ettiği varlıksın. Niçin bu yoldan körler gibi yürüyüp geçiyorsun? Bahar rüzgarı gibi güllerin üzerinden geçip gitme. Gülistan'ın manasına da. Aynı gökte uçarlar, lakin karganın dünyası başka, şahininki başkadır diyor. Biz karga değil, şahin olmaya çalışalım. Yine tefviznameden biraz fazla mı sıktım sizi? Bir işi murad etme, olduysa inat etme, haktandır o reddetme, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yani bir işe sen şey yap ama onun içinde mutlaka ölme. Eğer o işte bir sıkıntı varsa demek ki onun olmaması senin için hayırlıdır. Çünkü Cenab-ı Allah bir kapıyı kapatmadan başka bir kapıyı açmıştır. Fakat biz insanlar kapanan kapının önünde ağlamaktan açılan kapıyı görmeyiz. Sıkıntımız burada. Bakın diğer bir nokta. Geçmişle geri kalma, müstakbele hem dalma, hal ile dahi olma, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yani Necip Fazıl'ın bir sözü var. İnsanları biz diyor ömrümüzün yarısı diğer yarısını düşünmekle geçer. Diğer yarısına vardığımız zaman da bir öncekiyle hayıflanmakla geçer diyor. Yani dünü düşünmekten, düne üzülmekten, geçmişi düşünmekten bugün değerlendiremiyoruz. Günümüzü çok iyi değerlendirelim. Geçmişte bize endişeye sevk eden çoğu hadise zaman içerisinde ya önemini kaybeder veya hiç olmaz. Bunu unutmayın. Onun için dostlarım, 5 şey gelmeden evvel 5 şeyi mutlaka değerlendirelim ve kıymetini bilelim. Bir, ihtiyarlık gelip çatmadan evvel gençliğin. İşte ben ne dedim? 68-69'da burada elma patates sattım ya. Kaç sene geçmiş aradan bakın. Sizler gibi gençtim o zaman. Şimdi bir pirifani. Ben böyle sohbetlere gittiğim zaman aman hacem mi diyorlar.
Hatta bir sohbetimde efendim çocuklara not tutuyor ve o konuşmacı hakkında da fikir yazdırıyorlar. Arkadaş gülerek dedi ki, hocam senin hakkında ne yazmışlar biliyor musun dedi. Ne yazmışlar dedim. Bunlar lise son sınıf belediye ayarlıyor. Lise son sınıf üniversite bir öğrencileri. Bize bir profesör gelecek dediler. Karşımıza geldi bir hacemmi. Ama onun dersinden aldığımız zevk kadar bir dersten zevk almadık. <laughs> Şey de bu yani. Şimdi ihtiyarlık gelmeden evvel gençliğin kıymetini bilin. Çok çabuk geçiyor. Ve bakın ben okuduğum kitapların çoğunu gençken okudum. O zaman burası da boş ve oraya rahat yazılıyor. Şimdi buz üzerinde yazı gibi kayıp geçiyor. Hastalık gelmeden evvel sıhhatin, fakir düşmeden evvel varlıklı olmanın, meşguliyetten evvel boş zamanın. Bakın en boş zamanınız talebeliktedir çocuklar, unutmayın bunu. Bir arkadaş var, 10 senede hukuk fakültesini bitirmiş. Sonra milletvekilliği yapmış. Diyor ki hayat iki tane meslek var diyor, şahane diyor. Birisi talebelik, birisi milletvekilliği diyor. Ah şu imtihanlar olmasa diyor, talebelik en güzeli diyor. Ama onun gibi de olmayın yalnız. 10 senede hukuk fakültesini bitirmiş yani. Ve ölüm gelmeden evvel de hayatın kıymetini bilelim arkadaşlar. Onun için bakın Cenab-ı Allah'ın verdiği muazzam bize güç var. Bu gücü güzel kullanalım, tanıyalım ve onu gerçekten en güzel şekilde değerlendirebilelim. Onun için Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diyor. Biz kendimizi bilelim önce ve kendimizin zamanını çok güzel ayarlayabilelim. İşte bunu yapabilirsek o zaman nedir? Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir diyor Üstad. Ne kadar güzel değil mi? Onun için ben de bir dua ile bitirmek istiyorum. Allah Celle Celaluhu ilmimizi artırsın, imanımızı kuvvetlendirsin, ahlakımızı güzelleştirsin, rızkımızı bollaştırsın, vaktimizi yani zamanımızı bereketlendirsin diyor. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim kendi hatalarımızı da görmemize neden oldu. Gerçekten çok verimli olduğunu düşündüğümüz bir konferans oldu. Kendisi sağ olsun, var olsun. Kendisine bir hediye takdim etmek istiyoruz izninizle hocam. Kendilerine hediyelerini vermek üzere üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Sayın Ramazan Kaplan'ın teşriflerini arz ediyorum.
Şöyle sağ olun, Allah razı olsun. Sıkmadım inşallah.
Birkaç dakika. Hocamız yorulmadı, yoruldu diyemeyeceğim. Görüyorsunuz öyle hacembilik falan söz konusu değil. Ama
Hocam gençlerin arasında gençleşiyoruz elhamdülillah.
elbette Allah'a çok şükür.
Bir de ayrıca bir şey söyleyeyim hocam müsaade ederseniz.
Buyurun, estağfurullah.
Genç kimdir çocuklar? Genç kimdir? Söyleyin bakalım genç. Hayır işinde canlı olandır. Eğer adam bir yere 20 yaşında bile bir hayır işi yoksa onda hayat yoktur. Onun için genç demek hayır işinde canlı. Daima hayır işinde canlı kalmaya çalışır. Buyurun hocam, özür dilerim.
Estağfurullah. Yani hayırlı işte yarış yapan, o yarışta koşan, yoksa sakalı beyaz olan ya da sakal olan değil, yaşlı olan. Bahattin hocamız benim bir üniversiteye burada görev başladıktan sonra Malezya'ya işbirliğine gitmiştik. Oranın dönüşünde tanıdığımız hocalarımızdan, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan birisi. Hakikaten dönüşte uğramıştık Cidde'de. Kendisini tanımaktan da son derece bahtiyar olduğumu ifade etmek isterim. Hakikaten bir dost, hakikaten bir ilim insanı ve belki bizim eğitimde esasen sahip olduğumuz ama biraz kaybettiğimiz bir geleneği de hem şahsında hem kendi hayatında uygulayan, sahip olan bilim insanlarımızdan birisi. O da biz eskiden bilim insanlarından bahsederken ilim irfan sahibi diye söz ederdik. Sadece ilim sahibi demezdik, alim derdik ama aynı zamanda irfan sahibi de derdik. Zannediyorum ki herhalde son zamanlardaki çabalarımız da buna doğru gidiyor. Bir mühendis olarak zamana böylesine sosyolojik, felsefi, efendim bir anlam yüklemekte işte bu benim kanaatimin bir göstergesi. Yalnız ben küçük bir şey anlatacağım, ondan sonra bitireceğim. Tabii bu zamanı kullanma konusunda böyle formüle edilmiş şeyler yok. Burada tabii çok güzel şeyler var ama bunları ne kadar uygulayabiliyoruz? Bir de bunların çok kısmı insanların mizacıyla da son derece yakından alakalı. Mesela kendimle alakalı bir husus anlatacağım, çok küçük. O da şu. Ben yazı yazma konusunda işi hep son ana bırakıyorum. Hep son ana. Mesela 6 ay önce bana sipariş verilmiştir. Şu yazıyı hocam sizden bekliyoruz diye. Tamam derim. Ama o 6 ayın en son haftası, en son günü neyse o günlere denk gelir. Ama o güne kadar kafamda bu konu şekillenir. Yani bir şeysi vardır.
Geçenlerde vefat etti. Geçen yıl Allah rahmet eylesin Mustafa İlyas oldu. Belki çoğunuzun da bildiği birisidir. O benden bir yazı istedi burada. Yani birkaç yıl önce olan bir hadise. 6 ay önce söyledi. Tamam dedim, yazacağız. Bir gün telefon etti şak diye. Dedi ki yazıyı pazartesiye bekliyorum. Pazartesiye bir gün var, 2 gün var. Ben tabii benim kafamdaki zaman da onun benden talep ettiği zaman farklı düşündüğüm için o anda dedim ki abi bu kadar acele ne gerek var? Ben dedi acele ediyorum. Ha, o 6 ay önce bana söylemiş. Sonra ben tabii ki mahcup oldum. Dedim ki yani önümüzdeki hafta falan peşmeken gün derken biraz da o mahcubiyetle de hakikaten onu da üzmemek adına hareket ederken bak dedi sana bir şey anlatayım. Adamın birisi doğacak çocuğuna bir beşik siparişi vermiş. Belki hikayeyi bilenler vardır. Zaman geçiyor falan falan falan. Çocuk 8 yaşına gelmiş. Ama ortalıkta beşik yok. Baba diyor ki oğluna, 8 yaşındaki oğluna, git diyor ustaya söyle, şu beşiği yaptıysa al gel, yapacaksa da yapsın. Selam söyle deyince çocuk gidiyor, babamın diyor selam var diyor, beşiği yaptıysa alıp gideceğim ya da artık parasını verdi. Beşik ustası diyor ki git babana selam söyle, ben diyor bu kadar sık işe gelemem. Tamam, arada 8 yıl geçmiş. Bunu anlatınca Mustafa Bey dedim abi herhalde bu görüşmemizin en güzel şeysi bu oldu. Ben bunu hep anlatıyorum şeylere, çevremdeki arkadaşlara, ama özellikle genç arkadaşlarımızın buna çok ihtiyaç var. Aslında bunu söylerken de biraz da haksızlık yapmıyor muyuz? Aslında hepimizin ihtiyacı var çünkü biz kıyametin kopuyor olduğu an.